Türkiye'nin silahlı insansız hava araçları alanında çağ atlamasını sağlayan Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar tarafından kurulan T3 Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından düzenlenen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest gelecek yıldan itibaren Azerbaycan'dan başlayarak Türk Cumhuriyetlerinde düzenlenecek. Teknofest'e katılan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 88 ülkeden yüzlerce öğrencinin, girişimcinin bu organizasyona katılımının aslında sahip olunan küresel potansiyelinde ispatı olduğunu belirtti. Erdoğan, burada dünyanın seyrini değiştirecek uzay yolcularını, bilim insanlarını, mucitleri, pilotları, mühendisleri, fizikçileri gördüğünü söyledi. Erdoğan, Teknofest'in rekorların ve rekortmenlerin, yorulmak nedir bilmeyenlerin, kendine sınır çizdirmeyenlerin festivali olduğunu kaydetti.
Gençlerimizi sadece savunma sanayi alanındaki işlere değil, dünyanın en ileri, en yeni teknolojilerine de hazırlıyoruz. Uçan araba tasarımından iletişim teknolojilerine, sağlıkta yapay zekadan sanayide dijital teknolojilere, biyoteknoloji ve inovasyondan tarım, turizm, çevre ve enerjiye kadar birçok sivil alanda yarışmalar düzenliyoruz. Teknofest çok genç bir organizasyon olmasına rağmen şimdiden bölgemizde ve dünyada kendinden söz ettirmeyi başardı. 88 ülkeden yüzlerce öğrencinin, girişimcinin bu organizasyona katılımı aslında sahip olduğumuz küresel potansiyelinde ispatıdır. İnsansız hava araçlarımızın dünya basınında manşetleri süslediği gibi Teknofest'te dünya medyasının gündeminde bir numara olmalıdır. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren Teknofest'i uluslararası bir marka haline getirecek, Can Azerbaycan'dan başlayarak dost ve müttefik ülkelerde de düzenleyeceğiz.
Karabağ'da Barış Gücü Komutanı'nı yeni değiştiren Rusya, atadığı komutanı bir ayı dolmadan görevden alarak yeni komutan atadı. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Rusya'nın Karabağ'daki askeri birliğinin komutanını bir ay içinde ikinci kez değiştirdiği kaydedildi. Tümgeneral Mihail Kosobokov'un yerine Korgeneral Gennady Anashkin'in atandığı aktarılan haberde, Kosobokov göreve atandığında, medya ve sosyal ağlar, Rusya'nın Ukrayna ve Abhazya'daki işgal güçlerinde görev yaptığını ve hatta Ukrayna'nın onu terörizmle suçladığını bildirdi.
Bu nedenle Moskova'nın ataması toplumumuzda protesto ile karşılandı. Bu bağlamda, kısa bir süre sonra aniden geri dönmesinin nedeni ilginç. Ancak bu konuda resmi bir açıklama bulunmuyor. Resmi olmayan bilgilere göre, Mikhail Kosobokov'un geri çağrılması, Bakü'nün faaliyetlerinden memnuniyetsizliği ile açıklanıyor. Kosobokov kısa görev süresi boyunca birkaç ciddi hata yaptı. Nitekim, 17 Eylül'de Rusya Savunma Bakanlığı, Ermeni tarafını gerekçe göstererek, Azerbaycan ordusu birliklerinin ateşkesi ihlal ettiğini ve Şuşa yönünde iki Ermeni militanı yaraladığını iddia etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ise, üzüntü ve şaşkınlık diyerek iddiaları yalanladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan Savunma Bakanlığı temsilcilerinin katılımı ve Rusya Federasyonu Barışı Koruma Birliği'nin liderliğinde olay soruşturuldu. Sonuç olarak birliklerimizin o tarihte ve bu doğrultuda ateş açmadığı belirlendi dedi. Bu yanlış bilgi elbette Rusya Savunma Bakanlığı'nın itibarına gölge düşüren bir olay olarak değerlendirilebilir. Nasıl olur da iki tarafın da katılımıyla araştırılan bilgiler daha sonra Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi açıklamasında tamamen farklı bir biçimde sunuldu. Ayrıca, General Kosobokov Karabağ vardığında, Laçın koridorunun genişletilmesini ve koordinasyonsuz yeni karakolların inşasını emretti. Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi internet sitesi, Karabağ'da konuştu barış güçlerinin bulunduğu bölgenin haritası ile defalarca Azerbaycan'ı rahatsız etti. Daha sonra bu hatalar düzeltildi. Ancak Kosobokov'un keyfiliği sıradan bir olay değildi. Karabağ'daki geçici olarak konuştuğu Rus Barış Gücü Komutanı'nın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Rusya lideri Putin ile görüştükten sonra gelişmesi önemli bir detay. Cumhurbaşkanı Aliyev'in Putin'e yeni atanan Barış Gücü Komutanı'nın faaliyetlerinden rahatsızlığı ilettiği belirtilirken, bu rahatsızlık sonrası Putin'in Kosobokov'u görevden almış olabileceği belirtildi. Kosobokov'un kısa sürede yaptığı faaliyetler Azerbaycan'ın büyük tepkisini çekerken, Aliyev'in daha da fazla bu tür provokasyona izin vermemek adına Putin'e bu rahatsızlığı ittiği belirtiliyor. Azerbaycan'ın Hocalı kentindeki yasadışı Ermeniler, bölgede maden işletmesi kurmaya başladı. Rus barış gücünün geçici olarak konuşlandığı Hocalı bölgesindeki yasadışı Ermeniler, Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarında yasadışı inşaat ve çevre düzenleme çalışmalarını sürdürüyor. Ermeni işgalciler, Hocalı bölgesinde maden köyü inşa etme girişimi başladı. Çalışmaların 4 aydır devam ettiği, tesisin iki binadan oluşacağı kaydedildi. İlk binanın 3 ay içinde tamamlanması planlanırken, madende çeşitli metallerin çıkarılması ve işlenmesi yapılacak. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde geçici olarak bulunan Rus barış güçlerinin yasadışı Ermenileri bölgeden çıkarması gerekiyordu. Ancak Ermenistan ve Rusya, 10 Kasım'da yapılan üçlü anlaşmanın hiçbir maddesine uymuyor.
Siyaset bilimci Turab Rızayev, Ermenistan'ın işgali altındaki Kazah'ın 7 köyünün Zafer Günü'nde Azerbaycan'a iade edilebileceği yönündeki söylentilerle ilgili, bunun mümkün olmadığını söyledi. Zafer Günü'nün Azerbaycan için zafer günü olmasına karşın Ermenistan için yenilgi günü olduğunu aktaran uzman, bu anlamda, 7 Kazah köyü ya da Karki'nin iradesine ilişkin sorunun zafer gününde çözümü her iki taraf için de doğru olmayacaktır. Mesele şu ki, böyle bir anlaşmaya varılsa bile, her iki ülke için de uygun bir günde kamuya açıklanabilir. Bakü için sonuç önemlidir, bu sonuca hangi günde ulaşılacağı değil. Azerbaycan hiçbir zaman Ermenistan'ı bir şekilde kışkırtacak adımlar atmadı. Bu gerginliğini artırmak hiçbir işe yaramaz. Öte yandan bu adım müzakere sürecine ciddi zarar verebilir, bölgede barışın sağlanmasına neden olabilir dedi. 7 Kazah köyü ve Karki'nin müzakere sürecinin dışında olduğunu aktaran uzman, Erivan yetkilisinin defalarca Zangazur koridoruyla ilgili meselenin gündemde olmadığını beyan etmesine rağmen, Ankara ve Bakü'nün bu konudaki tutumu değişmeden kalmaktadır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, son konuşmasında Azerbaycan'a hem demir hem de karayolu yollarını açacağımızı açıkça belirtti. Yani buradan Türkiye'nin bu konuda Azerbaycan'ı desteklendiğini ve bu desteğin günden güne büyümeye devam ettiğini görüyoruz. Doğru, bu ve diğer konular bir günde çözülmez, ancak sonunda er ya da geç çözülecektir. Bu yönde ciddi çalışmalar devam ediyor. Son günlerde gördüğümüz diplomatik faaliyetler de bunu kanıtlıyor dedi.